Arkadaşlar, şu elimde gördüğünüz gerçek bir göktaşı. Evet, kesinlikle gerçek bir göktaşı. Bakın, şu göktaşının üzerindeki şu yanıklar füzyon tabakası arkadaşlar. Füzyon yanığı diyoruz biz bunlara. Atmosfere girdiğinde itibaren sürtünmeyle oluşan yanıklar. Bakın. Gerçek bir göktaşını görüyorsunuz. Bu elimde gördüğünüz çok ağır bir demir göktaşı arkadaşlar. Herhangi bir ekonomik değer yoktur ama koleksiyon olarak alan olursa değerli olabilir. Böyle yerlere böyle taşlar görürseniz gittiğinizde arazilerde böyle ilginç bir taş görürseniz taşın bakın şuraya bakın, şu taşlara bakın. Burada hiçbir taş bu şekilde değil. Ama zaten ilginç olan taş kendini belli ediyor. Bakın göktaşı. İşte göktaşını merak eden arkadaşlar. Atmosfere girerken füzyon tabakası oluşturmuş, yanmış. Göktaşı böyle olmalıdır. Her taş göktaşı değildir. Ama ekonomik olarak bir değeri yoktur. Fakat koleksiyon olarak kesinlikle bir göktaşıdır. Bugün de bir göktaşı bulduk. Bu da bizim şansımıza.